Büyük orta pehlivanları, büyük orta pehlivanları çok acele pehlivan giriş kapısında hazır olun.
Bak Faruk geldi.
Baş pehlivanlık birinci turunda Faruk Akkoyun ve Cengiz Han Şimşek arasındaki müsabakada Faruk Akkoyun galip.
Evet, Faruk Akkoyun Cengizhan Şimşek arasındaki mücadelede Faruk Akkoyun rakibine galip geldi sevgili izleyenler. Şu anda izliyorsunuz, birbirlerini kucakladılar.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, minik iki boyunda ikinci tur
Faruk Akkoyun Cengizhan Şimşek arasındaki mücadelenin galibi. Evet. Feyzullah Aktürk de rakibini mağlup ediyor Ünal Kahraman'ı sevgili izleyenler.
on altı pehlivan.
Baş pehlivanlık birinci tur güreşlerinde Ünal Karaman'la Feyzullah Aktürk arasındaki müsabakada Feyzullah Aktürk galip.
Feyzullah Aktürk de rakibini mağlup ederek bir üst tura yükseliyor sevgili izleyenler.
Minik iki boyunda ikinci tur son on altı pehlivan. Hasan Ateş, Çanakkale.
Baş pehlivanlık birinci turunda Yunus Emre Yaman ve Emre Erkal arasındaki müsabakada Emre Erkal baş pehlivana bir ihtar verilmiştir.
Hasan Cengiz, Feyzullah Aktürk, Faruk Akkoyun üst tura yükseldi. Ee, bir diğer müsabaka şehrin içerisinde devam ediyor sevgili izleyenler.
Egehan Katrancı, Muğla. Musab Ömer Kılıç, İstanbul.
Puanlama müsabakaları şehrin içerisinde
Arif Bulut, Antalya. Nevzat Baran Aksoy, Antalya.
devam ediyor.
Baş pehlivanlık birinci turunda Recep Taslak ve Şah Ali Kurt arasındaki müsabakada her iki baş pehlivanımıza da ikinci ihtarlar verilmiştir.
Hemen Recep Taslak, Şahali Kurt arasındaki mücadelede ihtarlar veriliyor.
Mansur Mansuroğlu, Bursa. Emirhan Yüksel, Antalya. Ali Ömür Al, Samsun. Onurcan Göz, İstanbul. Mustafa Şeref Özgür, Çanakkale. Ali Yurt, Denizli. Ahmet Bilal Dündar, Samsun. Mehmet Ata Coşkun, İzmir. Ahmet Kaan Başkurt, Balıkesir.
Evet. Diğer müsabakada Recep Kara mücadelesi
Ramazan Berk Kurtlar, Antalya. Süleyman Tufan, Antalya.
puanlamada ayakta devam ediyor sevgili izleyenler.
Allah Allah, İllallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Bir yandan da minik boy pehlivanların salınımı devam ediyor sevgili izleyenler.
Baş pehlivanlık birinci tur müsabakalarında Yunus Emre Yaman ve Emre Erkal arasındaki müsabakada Yunus Emre Yaman galip.
Büyük orta pehlivanları, büyük orta pehlivanları çok acele meydanına. Büyük orta pehlivanları.
Evet, Yunus Emre Yaman da rakibini mağlup ederek bir üst tura çıktı sevgili izleyenler.
Şah Ali Kurt, Recep Taslak arasındaki mücadele. Tarihi Sarayiçi Kırkpınar Er Meydanı'nda
Teşvik bir boy pehlivan ayrımıza Kadir Buğra, Anıl Efe çok acele er meydanına.
şu anda altı yüz altmış üçüncü randevuda güreşler puanlamada ilk turda baş pehlivanlıkta devam ederken bir yandan da çayırın içerisinde minik pehlivanların, minik boy pehlivanların mücadeleleri devam ediyor sevgili izleyenler. Sarayiçi Kırkpınar Er Meydanı'nda şu anda cumartesi gününde baş pehlivanlık ilk tur mücadeleleri puanlamada devam ediyor.